Merhabalar. Libre Office Calc programında düşey ara fonksiyonundan bahsedelim. Düşey ara, farz edelim ki şöyle iki ayrı tablomuz var. Bu isimlerin karşısındaki ünvanları diğer tablodaki ünvanlara, bunların binlerce, yüzlerce kayıt olduğunu düşünürseniz ve listenin sırasının da kar- karışık olduğunu düşünürseniz oldukça zahmetli bir iş olduğunu fark ederiz. Biz şu anda her personelin buradaki, bu tablodaki listesine bakıp onun ünvanını buradaki ünvanı sütununa yazdırmak istiyoruz. Bunun için kullanmamız gereken fonksiyon düşey ara. Düşey arayı yazdıktan sonra arayacağımız değer nedir? Metin Hasan. İsme bakacak. Hasan ise bu Hasan değerini noktalı virgül bir dizi içerisinde arayacak. Diziden kastımız nedir? Diziden kastımız şöyle, bu görünen alandaki tablodadır. Ancak sadece bu alanı seçer iseniz aşağıya daha sonra eklemeler yapıldığında düşey aradaki diğer eklenenler kuvvetle muhtemel çalışmayacaktır. Dolayısıyla sütunlardan itibaren seçebilirsiniz. En doğru mantık aslında budur. Çünkü H, I, J sütununun sonuna kadar ne kadar kayıt eklenirse eklensin, düşey ara fonksiyonu da buraya yeni eklenen tüm kayıtları refere edebilecektir. <clears throat> Hücre aralığımı, dizinimi belirttikten sonra bu personelin, yani C ikideki Hasan isimli personelin ünvanını, yani bu tabloda bu dizindeki bir, iki, üçüncü sütundaki değerini yazdırmak istediğimiz için buraya üç yazıyoruz. Ve noktalı virgül diyoruz. Peki bu sıralama doğru ise, mutlak bu yazılacak ise sıfır yazıp parantezi kapatıp Enter'a basıyoruz. Bakınız Hasan Şef. Ne oldu? Tıkladım. Bütün ünvanlar buraya düşey ara sayesinde yerleşmiş oldu. Aynı şeyi bunun şöyle geriye alalım. Buradaki düşey aradan eşittir düşey ara Aç parantez. Neyi arıyoruz? Yine Hasan ismini arıyoruz. Bu sefer dizim nerede? Burada değil de diğer bir çalışma kitabında. Çizelge ikide olabilir. Bu sefer burayı refere ediyorum. Çizelge ikide. Bakınız çizelge ikideki bu değeri diyorum. Yine noktalı virgül. Kaçıncı sütunda? Bu da üçüncü sütunda. Doğru mu değerim? Evet diyorum ve Enter'a basıyorum. Bakınız bu sefer çizelge ikideki değerleri alarak buraya ne yaptı? Getirdi. Aynı sonucu verdi. Yani birleştireceğiniz tabloların aynı çalışma kitabı içerisinde olması zorunlu değil. Yeter ki referans verir iken burada çizelge iki ya da çalışma kitabı iki, adı her neyse buranın, bura çalışma kitabı değil de personel olduğunu düşünelim ve tamam diyelim. Bakınız personel çizelge bire geldim. Burada otomatikman adını değiştirdiğim için de mutlak referans aldığı için adını personel olarak kendisi otomatikman algıladı.